Her konuşmamda dile getirdiğim üzere bizler şanlı bir coğrafyanın insanlarıyız. Hem yetiştiğimiz kültür hem de inandığımız dinimiz bize yaratılan her şeye saygı duymayı öğretirken çocukları çok özel bir yere koymaktadır. Yeryüzünde hiçbir ülke yoktur ki kendi çocuklarına ve dünya çocuklarına bayram hediye etmiş olsun. Bugün dünya çocuklarıyla beraber kutladığımız bu bayram günü kutlu olsun, mutlu olsun.
Öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, sevgili yavrularımız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun 96. yılını ve aynı zamanda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hep birlikte kutluyoruz. Bu vesileyle tüm çocuklarımızın Çocuk Bayramı'nı tekrar tebrik ediyorum. Tabii meclisimizin ilk kuruluşunda verdiğimiz millet olarak mücadeleyi tekrar hatırlatmakta fayda var. Evet, o dönem bu milleti yok etmek için emperyalist güçlerin verdiği mücadelenin sonunda yapılan Kurtuluş Savaşı'yla bu milleti, bu ülkeyi tekrar özgür ve geleceğe bu çocuklarımızı özgür bir şekilde yetiştirmek üzere kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün 96. yılını kutluyoruz. Buradan alınacak çok dersler var. Bu derslerin en büyüğü bizim ne kadar güçlü olursak, ne kadar güçlü bir devlet olursak istikbale, atiye o kadar güvenle bakacağımızdır. İşte bu çocuklarımıza bugün bu bayramı hediye eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ve bize düşen de o günleri unutmadan geleceğe çok daha güvenle bakmak için çok daha fazla çalışmak. Her alanda en iyisi olmakla mükellefiz. İşte bugün bu yavrularımızı bu mükemmel ortamlarda yetiştiriyorsak geleceğe daha güvenle bakmak için. Onun için başta öğretmenlerimiz olmak üzere Asıl velilerimizi, yani sizleri tebrik etmek istiyorum. Çünkü velilerimiz çocuklarına ne kadar ilgi alaka gösterirse bu çocuklarımız yarının cumhurbaşkanları, başbakanları, milletvekilleri, mühendisleri, mimarları, doktorları olacaktır. Ben bundan hiç şüphe duymuyorum. Ve bizlere düşen de bu çocuklarımızın daha iyi yetişmesi için gerek merkezi idare olarak, gerek yerel yönetimler olarak çok daha güzel ortamları sunmak. Türkiye'de her geçen gün bu imkanlar daha da güzelleşiyor. İnşallah bu imkanların güzelleşmesiyle, eğitim seviyesinin de artmasıyla ben inanıyorum ki Cumhuriyetimizin 100. kuruluş yıl dönümünden başlayarak dünyada bir süper güç olma noktasına ilerleyen Türkiye'yi ben ve bizler görüyoruz ve bu yolda da emin adımlarla inşallah hep birlikte yürüyeceğimize inanıyorum.
Biz bu zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu coğrafya bedelli bir coğrafya. Bu coğrafyayı koruyup geliştirmemiz ve ileriki yıllara daha güçlü bir şekilde ülkemizi götürebilmemiz için birlik ve beraberlik olmamız lazım. Bir ve beraber olduğumuz müddetçe var oluruz. Aksi halde bölünüp parçalanırsak, birbirimize bir şekilde kin ve nefretle bakarsak, his ve hevesle bakarsak ülkemizde, kendimizde, ailelerimizde sıkıntıya girer. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmayalım. Bu ülkede bize bu ülkeye emanet eden şehitlerimiz var, gazilerimiz var. Bu ülkede bedel ödemiş ecdadımız var. Onların aziz hatırasına ve gelecek nesillerimizin ve çocuklarımızın güvenli bir dünyada güçlü ve huzurlu bir şekilde, başı dik bir şekilde yaşayabilmesi için hep birlikte beraber çalışmamız lazım.
23 Nisan geldi. Çıktı Türk'ün gür sesi. Neşe sardı herkesi. Cumhuriyet müjdesi. 23 Nisan geldi. Bugün meclis kuruldu. Milletine sarıldı. Kötülükler kırıldı. 23 Nisan geldi.
Çocukların dili. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur.
Kendi ülkemde neden kendi dilimi anlamıyorum? Of, hayır hayır, ben böyle olsun Kendi ülkemde neden kendi dilimi anlamıyorum? Yaşayamaz oldunuz kelimelerimizi kısaltmadan, sesli harfleri de attınız hiç acımadan noktadan. Ben ne dilimi anlamam konuşursa bu ağızdan, bize böyle kalmıştı atamızdan. Uyan ey Türk insanı, uyan güneş batmadan, özür dile Yunus'tan, Mevlana'dan.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye? Her seferinde bu son dedin, sonunu bile bile. İnandım sana, adam sandım, hata bende.
Yeter artık bu kadarı fazla, sana güle güle.
Masal anlatma yeter, o saf aşık yok artık. Yeter anlatma, inanmam yalanlarına.
Meydanı ıspanaklı yumurta tarifimi ısrarla ve onurla takdim ediyorum.
Ediyoruz.
Lütfen kağıt ve kaleminizi hazırlayınız, kaybetmeyiniz, devamlı dötünüzün önünde bulunsun.
Bulunsun, bulunsun.
Malzemeler.
Malzemeler yazıyorum.
Bir tonton ocak.
Tonton ocak.
Bir adet tava.
Tava.
Malgalin.
Magalin.
Manda dütü büyüklüğünde 2 bat tovan.
Tovan.
Kut dütü ve deve dütü büyüklüğünde betel adet yumurta.
Yumurta.
Yarım kilo öndeden hatlanmış ıspanak.
Ispanak.
4 kalalı tut kalabiber.
Biber.
Bir de tineklik.
Tineklik ne için usta?
Tonton odağı aldık.
Aldık.
Kıtık ateşte yaktık.
Yaktık.
Üstüne tavayı koyduk.
Koyduk.
Sıvı yağ veya malgalin yağı önemli değil. Yağı tavaya koyduk.
Koyduk.
Eliyin diye kadar. Elittir, elittir, elittir Allah, elittir Allah, Allah, Allah. Hey Allah!
Resim dalında ilkokul kategorisinde dereceye giren öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Alper Tunga İlkokulu 4B sınıfından Mehmet Efe Gökçe isimli öğrencimiz 3. Şafaktepe İlkokulu 3C sınıfından İlayda Deniz Güler isimli öğrencimiz 2. Türkoğlu İlkokulu 2A sınıfından Kubilay Anıl Odabaş isimli öğrencimiz 1. olmuştur. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Rahmi Güney Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz.
Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın.
Alper Tunga Ortaokulu 7C sınıfından Melis Öngöçmen isimli öğrencimiz 3. Şehit Piyade Er Murat Eroğlu Ortaokulu 8B sınıfından Medine Kutlu isimli öğrencimiz 2. Sibel İsmet Çatık Ortaokulu 6C sınıfından Öykü Uğur isimli öğrencimiz 1. olmuştur. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere Mamak Belediye Başkanımız Sayın Mesut AKGUL Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz.
Soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır.
Şiir dalında ilkokul kategorisinde dereceye giren öğrencilerimizi sahneye davet ediyoruz. Türkoğlu İlkokulu 3C sınıfından Eylül Erbulut isimli öğrencimiz 23 Nisan Neşesi adlı şiiriyle 3. Gazeteci Hasan Tahsin İlkokulu 4F sınıfından Emine Ceren Yıldırım isimli öğrencimiz Dünya Çocuk Bayramı adlı şiiriyle 2. 75. Yıl İlkokulu 4D sınıfından Beyza Nur Gökdağ isimli öğrencimiz 23 Nisan adlı şiiriyle birinci olmuştur. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Güzel giysileri.
Öğrencilerimize ödüllerini takdim etmek üzere Mamak Kaymakamımız Sayın Ali Mantı Beyefendi'yi sahneye davet ediyoruz, arz ederim.
Bugün annemizi, bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Güvercin
Uyur mu? Çağırsam uyanır mı? Yar yandım aman ayrılamam. Sen orada ben burada, aman aman, buna can dayanır mı?
Gidemedim torula da ben yorula yorula. Gidemedim torula da ben yorula yorula. Vermedi senin nene iki gözü kör ola. Vermedi senin nene iki gözü kör ola. Ah kadırga kadırga da bittim içimenleri. Ah kadırga kadırga da bittim içimenleri. Haca nasıl geçiyor da bizsiz geçen günleri. Haca nasıl geçiyor da bizsiz geçen günleri. Gün bayram, erken kalkın çocuklar. Ki gelir melekler, gönül alır bu güzel çiçekler.
Bugün 23 Nisan.
Evet, bayrakları görelim çocuklar. Bütün eller havaya.
Sanki
Her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle
doluyor.
Evet, salonumuzdan da ses istiyorum. Salondan ses istiyorum lütfen.
Kuruldu, sonra hemen padişah oldu. Bugün 23 Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle
Evet, kocaman bir alkış istiyorum çocuklarımız için gelsin. Çocuklar yerlerinizi bozmayın yavrum. Yerlerinizi bozmayın.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini
Evet, bütün bayraklar havaya çocuklar.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik Uzansak sonsuza.
Evet, bütün eller havaya.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki